Merhaba. Birbirine benzeyen 7 tane sorum var. 7'sinde çok ortak özellikleri var. Bu yüzden hepsini aynı videoda yanıtlamak istedim ve biraz daha fazla vakit ayırmak istedim bu videoda. Ortak özelliği bu soruların bütün aileler çocuklarının kendilerine çok bağlı olmasından şikayet ediyor. Özellikle anneler bu şikayeti dile getirmişler ve ben olmadan dışarı çıkamıyor, ben olmadan tek başına yatamıyor, ben olmadan herhangi bir etkinliğe gönderemiyoruz, kreşe gönderirken çok ağlıyor, ben yemek yapmaya çıkıyorum odadan, o zaman bile bacağıma yapışıyor, eteğime yapışıyor, beni bırakmak istemiyor. Bensizken hiç mutlu değil, oyuncaklarıyla tek başına oynamak istemiyor. Ama şöyle de bir şey anlatıyorlar aileler. Ben çıktıktan sonra, belli bir süre geçtikten sonra o zaman alışabiliyor. Mesela kreşe gidiyor. Ben gittikten hemen sonra biraz ağlıyor ama ondan sonra uyum sağlıyor. Veya anneanneye bıraktım, yengeye bıraktım. Bir şekilde ilk zamanlar sıkıntı yaşıyor ama ondan sonra oyuna alışıyor. Ve onlarla da oynamaya başlıyor. Arkadaşların çocuklarıyla görüştürüyoruz. İlk önce hemen yanımda duruyor. Hiç yanımdan ayrılmak istemiyor. Ama aradan bir saat falan geçtikten sonra oradaki çocuklarla kaynaşmaya başlıyor. Ve bu annelerde ortak özelliklerden bir tanesi de çok endişeliler. Acaba ben olmadığım zaman nasıl idare edecek, ben olmadığım ortamlarda nasıl ayakta kalacak, nasıl kendini oyalayacak veya bu ağlamadan nasıl kreşe veya diğer arkadaş ortamlarına uyum sağlayacak demişsiniz. Ve suçluluk hislerinizi dile getirmişsiniz. Acaba ben çalışıyorum, yeteri kadar ilgilenmiyorum. Acaba bundan mı kaynaklanıyor? İlgi konusunda bir şeyleri az mı yapıyorum? Acaba yeteri kadar ilgilenmiyor muyum demişsiniz. Aslında hikayelere baktığımız zaman bütün sorularda bütün aileler aslında bütün evlerin çocuklarına göre döşemişler. Her ailenin yaptığı gibi çocuklarına bir yer açmak için odalarını bozmuşlar, özel hayatlarını değiştirmişler ve bu süreç içerisinde uyku düzenleri değişmiş, karı koca dışarı çıkma alışkanlıkları değişmiş, beraber yaptıkları her şeyi değiştirip bebeklerine yer açmışlar. Tabii yeni bir bebek geldiği zaman eve, yeni bir birey geldiği zaman ona yer açmak için bazı değişiklikler yapmak normal. Bazı konularda esnemek normal ve kendi hayatımızdan belli fedakarlıklar yapmak normal. Ama bu belli bir dozun üzerine çıktığı zaman biz hayatımızı tamamen bebeğimize, çocuğumuza göre kurgulamaya başladığımız zaman, hayatı onun etrafında döndürmeye başladığımız zaman bu bebeğimiz için veya çocuğumuz için de yine bir yük haline geliyor. Ve o da sanki biz olmadan yaşayamayacakmış gibi, biz onu sakinleştirmediğimiz zaman ayakta kalamayacakmış gibi o da bize aynı şekilde bir bağ kuruyor. Ve bu bağ her iki tarafı da bazen zorlayabilir bir hale gelebiliyor. Normalde çocukları anne babaların sakinleştirmesi, rahatlatması çok çok normal.
Ama bir yandan da aşama aşama çocukların belli becerilerde kendi başlarına bıraktığımız gibi bu sıkıntılarını rahatlatma, kendilerini sakinleştirme becerisi konusunda da anne babanın adım adım geri doğru çekilmesi gerekiyor. Anne baba ne kadar geri çekilebilirse, anne baba ne kadar çocuğuna, bebeğine güvenip onun tek başına hareket edebileceğine inanırsa, o zaman bebek de aynı inançla biraz daha hızlı diğer ortamla kaynaşmayı sağlayabiliyor. Hem kreşe hem diğer arkadaşla ilişkilerde biraz daha hızlı onlara uyum sağlamayı öğrenebiliyor. Bu dönem içerisinde bu kuvvetli bağ, yani aslında sadece çocuğun anneye gösterdiği bağ gibi gözüken bağ aslında karşılıklı olarak ortaya çıkıyor. Yani hem bebeğiniz sizden uzak olmak konusunda endişeli, hem de dinlediğimiz zaman anne babalar acaba biz olmadığımız zaman nasıl yapacak diye endişeli halde oluyorlar. Ve bu hikayelerin bir ortak özelliği daha var. Babayla ilgili kelime çok az geçiyor. Babanın bu ilişkide nasıl bir rol alacağı, babanın bu ilişkide nasıl bir görev üstleneceği çok belli değil. Bu dönem içerisinde eğer bu anne çocuk arasındaki sıkı bağda eğer baba devreye girebilirse o zaman bu bağ daha sağlıklı bir düzeye doğru gevşeyebiliyor ve anne çocuğu, çocuk da anneyi daha rahat bırakabilir, serbest bırakabilir ve onsuz olmaya alışabilir hale gelebiliyor. Peki baba burada nasıl bir rol üstlenecek? Burada genelde aileler babanın biraz daha çocukla ilgilenmesini istiyorlar. Anneler diyorlar ki yeteri kadar ilgilenmiyor, biraz daha fazla onunla oynaması lazım, biraz daha fazla onunla ilgilenmesi lazım. Bu aslında biraz şifreli bir mesaj. Burada anne sadece çocuk için ilgi istemiyor. Aslında babaya diyor ki bir de bak benimle ilgilenmen lazım, benimle vakit geçirmen lazım. Ve eğer baba burada anneyle güzel vakit geçirecek şekilde devreye girebilirse, eğer baba annenin ilgi ihtiyacını iyi karşılayabilirse, o zaman annenin bebeğe yapışması biraz daha az oluyor. Bu nedenle babaların da bu konuda devreye girerken anne öncelikli hareket etmesi gerekiyor. Biraz daha anneyle ilgilenmeyi arttırarak bu işi çözmesi gerekiyor. Neler yapılabilir bunun için? Bunlardan en güzeli ve kolayı eğer İmkan varsa, mesela aileler yakındaysa, yakın çevrede oturuyorlarsa çocukları ve bebekleri onlara emanet edip karı koca gezmeler planlamak bu ayrılmayı çok hızlı kolaylaştırabiliyor. Aynı şekilde odanızı size ait yapmak, yani yatak odanızı çocuksuz bir hale getirmek yine aynı şekilde çocukla anne arasındaki fazla yakın olan bağı biraz daha normal seviyeye çekmek konusunda yardımcı olabiliyor.